Çatırdamaya başladı. Umut'un ailesi bu aşka karşı çıktı. Ezgi'nin son cevabı ne olacak?
Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız.
Şimdi Esra Erol'da. Herkes susacak. Şimdi onlar konuşacak. Bahar'ın ailesi Mehmet Bahar aşkına onay veriyor mu? Sakın kaçırmayın. Şimdi Esra Erol'da. Bir gün önce kavga ettiler. Canlı yayında çok güzel anlaştılar.
Teyzeciğim, ben de sizin kızınızı gerçekten çok seviyorum.
Canlı yayından önce Erkan'la Esra hangi anlaşmayı yaptı? Orhan'dan Esra ile ilgili herkese şoke edecek itiraf ne?
Esra'yı ne kadar savunduğumu Orhan gördü.
Sır perdesi aralanıyor.
Nikah şahidim bilen olabilir istiyorsa.
İnşallah.
Şimdi Esra Erol'da.
İçimde bir sıkıntı var, yerli yersiz bir korku var. İçimde bir sıkıntı var, yerli yersiz bir korku var. Bilsem benimle olacaksın, dağılacak o bulutlar. Bilsem benimle olacaksın, dağılacak o bulutlar.
Ama bunun yanması, sönmesi, ölmesi, bitmesi var. Sonra bir de dağılması, toplanması var.
Hadi o zaman ne duruyorsun? Yürü o zaman, ne bekliyorsun? Ne yaparsan yap beni al o zaman. Benden günah gitti yan o zaman. Hadi o zaman ne duruyorsun? Yürü o zaman, ne bekliyorsun?
İnsan yanlışlarıyla doğru, biz de hata yapmadık mı? Bilsem benimle geleceksin, ne yanlış kalır ne de doğru. Bir sürü güzel anımız var bizim, onları da alıp gidelim mi?
Sarıl bana sıkı tutun öyle gidelim.
Yandın, yandın sen.
Ama şimdi sizin çocuklar olduğu için çocuklar ayrı, artık
Çok güzel değil mi ama?
Çocuklar sığmıyor tabii bu kadar.
anneleri bitti. Tabii. Hayır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayır, şimdi rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Önce herkesin selamını getirdim.
Aleykümselam.
Daha sonra uçak korkum olduğu için otobüsle geldim. 10 saat her durduğunda indim baktım. Yemin ediyorum bir şey oldu mu diye her durduğunda indim baktım, hiçbir şey olmadı.
Ya helal olsun sana.
Öyle böyle İzmir'den buraya kadar getirdim. Mutluyum. Seviyorum kendisini.
Ay evinize güzel saklayın bunu. Çok güzel bir anı.
Evet. Evimin en güzel köşesine koyacağım. Çok teşekkür ederim.
Eminim.
Teşekkürler Yasemin.
Rica ederim.
Sağ olun.
Dursun mu yanında? Tamam. Tamam dursun, alırlar onu şimdi. Yaşar abla. Ya.
Ya.
Benim tablom. Ya bu kadar denk gelir.
Kıskanma.
Kim yaptı bunu?
Kız kardeşim yaptı. Hafta sonu Şile'deydim.
Şaka bir saniye. Evet.
Efnan, kız kardeşim sizi çok seviyor.
Adı ne?
Efnan.
Efnan. Kara kalem çalışması.
Kara kalem, evet.
Ay Efnancığım şahane, ellerine sağlık.
Şahane.
Ay ben onun yerine ya
Hayranım sizi. Evet.
çok güzel bir, vallahi çok güzel bir sanat. Ve kendi doğal yeteneği yani geliştirme.
Tabii tabii. Yok, kendi kendine.
Kendi kendine helal olsun. Vallahi Efnancığım öpüyorum seni. Yaşar abla çok teşekkür ederim. Bugün Yeşim Akıncı da beni de çok mutlu ettiniz. Sağ olun. Şimdi Mehmet abi ve Fatma Hanım var. Mehmet abi locadan Fatma Hanım'a duygularını itiraf etti. Sizi beğeniyorum, sizi yakından tanımak istiyorum dedi. Hafta sonundan beri görüşüyorlar. Perşembeden beri değil mi?
Evet.
Perşembe gününden beri görüşüyorlar. Belki de bir insanı tanımak için yeterli bir süre de olabilir, az da olabilir. Son kararları şimdi ekrana gelecek. Önce tanışma anlarını bir hatırlayalım.
Ben gözlerine baktım, ışığını aldım.
Nasıl aldın o ışığı?
O ışık önemli zaten insanlar. Konuşalım.
Tanımak isterim.
Böyle buyurun Mehmet abi.